Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den beklenen görüntüler gelmiş oldu. Herkesin hayal ettiği o güzel kare sizler için gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, fotoğrafımız bir Photoshop olsa da yine herkesin beklediği ve hayal ettiği o muhteşem görüntü. Biliyorum herkes sabırsızlıkla bekliyor bu sahnelerin çarçabuk gelmesini, herkes dört gözle bekliyor. Ve umarım bir gün bu da gerçek olur. Ve sizler de biliyorsunuz, HanKer çifti birbirine çok aşık. Gerçek hayatta da birbirini büyük bir bağla seviyorlar.